Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hakkındaki dolandırıcılık davasında para cezasına çarptırılan eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, 175 milyon dolar teminat ödeyerek mal varlığına el konulmasını önledi. Kasım ayındaki başkanlık seçimlerine yeniden aday olan eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, emlak sektöründe dolandırıcılık yapmakla suçlandığı davada 175 milyon dolar teminat ödeyerek mal varlığına el konulmasını son anda önledi. New York Temyiz Mahkemesi geçen ay, Trump'a verilen 454 milyon dolarlık para cezasının 175 milyon dolara indirilmesi talebini kabul etmiş ve eski başkana bu parayı yatırması için 10 gün süre tanımıştı. Trump parayı ödeyemezse banka hesaplarındaki parası ve bazı mülkleri üzerindeki kontrolünü kaybedecekti. Eski başkanın avukatlarından Alina Habba, söz verdiğimiz gibi Başkan Trump teminatı yatırdı. Temyizde haklarını aramak ve bu haksız kararı bozmak için sabırsızlanıyor, dedi. Hakkındaki kararın onanması halinde Trump, teminatı faiziyle birlikte devlete ödeyecek. Kararın bozulması halinde ise 175 milyon dolar geri yatırılacak. Eski başkan aleyhinde 3 başka dava daha bulunuyor.